İki nokta bir.
Yes!
Kemal daha geliyor.
Yes! Yes! Yes!
iki nokta bir devam, evet devam.
O kitaba gireceğiz.
Durmak yok.
O kitaba
Hadi evet
Durmak
Evet.
evet geliyor.
yok.
Yok üç
iki iki.
iki iki üç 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 üç.
üç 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 üç
O kitaba gireceğiz. iki bin yirmi kitabı.
Evet, iki nokta iki. iki nokta üç.
Hadi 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 iki üç.
Cemalcan bir şey yap, bir şey yap çabuk.
Bas. Ne yapabilirim? Şey, e, e, Damla yardım etmen lazım.
Konuş evet. Ya, ya.
Acil çünkü şey e, U S B'mi hazırladım.
Evet.
Parti yapmak istiyoruz ve Acun abi ilk defa safari ve ayrıca şey o e, Guinness Rekorlar kitabına biz yazılabiliriz çünkü e, iki altı.
iki beş. İki altı.
Ya.
Bizim, bizim o rapçiden, bizim o rapçiden ne eksiğimiz var? Yok. Biz Survivor'ız.
İki yedi.
Ya siz, ya arkadaşlar siz hayatınızda böyle bir ekip gördünüz mü?
Sekiz.
Üç oluyor.
Bak.
Üç oluyor.
Evet arkadaşlar iki nokta
Bak.
Ellerim titriyor.
sekiz.
Ekibe bak ekibe.
Üç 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 üç.
Berkan.
Geldi iki dakika var.
Ver enerji ver.
Ay.
Enerji ver.
Geliyor.
Hey! Çık çık çık.
Yes! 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 Yes!
O Acun abi. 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 Acun abi.
Teşekkürler, bravo.
Bravo. Bravo.
Evet, üç milyonu geçtik şu anda. üç milyonu geçtik.
Ben bunu biliyordum.
Aa.
Ben bunu biliyordum. Rüyamda da gördüm.
üç milyonu mu gördün?
Biliyordum ben bunu.
Rüyasında gördü, rüyasında.
Ben ben rüyamda gördüm.